Geçmiş olsun.
Evet artık
Gerçekten geçmiş olsun. İçeride abi dedi bir tutsana şu kalbimi dedi. Dan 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 dan, gerçekten çok heyecanlıydı. Geçti mi biraz?
geçmiş olsun abi de tam bir şey diyordum diyemedim.
Söyle abi, pardon, özür dilerim.
Yok geçmiş olsun dedin abi.
Ha geçmiş olsun, bitti işte yani.
Evet ben de tam bir şey diyecektim ama diyemedim.
Ne de abi söyle.
Yok denmez.
Ha denmez peki. Ha anladım peki. Geldi ama neyse, gerçekten büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Evet.
Şu anda pırlanta gibi bir adam, hafta içinde anlatacağım biraz sonrası. Yani skeçlerle çektik, bir sürü şey yaptık onunla beraber. İlk defa da bugün burada mı görüyoruz seni? Daha önce çıktığını bilmiyorum ama ilk defa geldiğin için çok teşekkür ederiz.
Evet. Yok. Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Müthiş bir parçayla başladık.
Sağ olun.
Daha devamı da gelecek. Alkışlar İdo için. Onu yerine alalım. Gel. Efendim, yepyeni bir film Yusuf Yusuf. Filmin konusunda konuşacağız. Filmin iki başrol oyuncusunu, çok sevilen iki komedyeni, oyuncuyu, arkadaşı buraya davet ediyorum. Ali Sunal, Burak Satıbol geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Vallahi iyi.
Harika. Şu anda tam karşımızda ama bizim Güldür Güldür bitti mi?
Bitti bitti, şey yapma. <laughs>
Ha bitti bitti. Rahatız rahatız ama gerçekten çok iyi gidiyor. Reytinglerle kapışıyoruz. İçinden böyle ufak tefek adam alıyoruz. Filminiz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler abi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Efendim ne zaman giriyor vizyona?
Girdi.
Girdi bugün.
Bugün girdi vizyona.
Bugün girdi.
Peki var mı rakamlarla ilgili bir şey?
Vallahi güzel haberler aldık ama.
Daha bir şey yok da buyurun haberleri, güzel haberleri dinliyoruz.
Güzel haberler aldık. Veriyorum güzel haberleri.
Evet.
Ankara'da, işte Sakarya'da, Bursa'da birçok şehirde güzel rakamlar geliyor evet.
Rakamlara gelmiş.
Özellikle Ankara'ya teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hem film çekilirken bize ev sahipliği yaptı.
Bir Ankara filmi oldu bu arada.
Tabii.
Evet. Bir Ankara filmi.
Hem ev sahipliği yaptı, şimdi de filme ev sahipliği yapıyor.
Evet. Filmin fragmanını da biraz sonra izleyeceğiz ama çok değerli bir sanatçıyı buraya alkışlarla alacağım. Önce Ali ile Burak'a bol alkış. Şöyle alayım sizi. Hoş geldiniz. Bir müzik ziyafetine hazır olun. Türkiye'nin, dünyanın en dobra, en samimi, en açık sözlü, en güzel sesli kadını geliyor. İyi ki de geliyor, iyi ki de var. Alkışlarla Kibariye geliyor.
La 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 la. La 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 la. Hadi! Sen ne inatçısın, vazgeçmiyorsun, sormadan, sorgulamadan mahkum ediyorsun. Sana affetmek yakışır, yakışır diyorlar, duymuyor, duymazdan geliyorsun. Senin ekseninde dönüyorsa dünya, yaşanan hiçbir şeyi sorun etmiyorsun. Söyle güzel aşktan başka elde ne var? Yaşanan hiçbir şeyi sor. Hazır mıyız? Hadi taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Son olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş sahilden izlerimizi. Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Son olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş. Haydi bakalım izlerimizi. Sen ne inatçısın, vazgeçmiyorsun, sormadan, sorgulamadan mahkum ediyorsun. Sana affetmek yakışır, yakışır diyorlar, duymuyor, duymazdan geliyorsun. Senin ekseninde dönüyorsa dünya, yaşanan hiçbir şeyi sorun etmiyorsun. Söyle güzel aşktan başka elde ne var? Yaşanan hiçbir şeyi sorun etmiyorsun. Taşın altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Son olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş sahilden izlerimizi. Oy. Şimdi taşın Altına beraber koyduk elimizi, beraber verdik hatırla ilk sözlerimizi. Son olmayan yolda yürümüşüz meğer, dalgalar silmiş sahilden izlerimizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.